Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Bugün günlerden pazar ve benim İstanbul'a gitmem gerekiyor. O yüzden ailemle birlikte yumuşak bir şekilde İstanbul'a gideceğiz. Hazırlıkları yapıyoruz. Bir eğitim aktivitesi için gideceğim. O yüzden de e, bayağı bir aktivitelerimi, Lego Serious Play'lerimi götürmem lazım. Çantamı, bilgisayarımı, e, şarj aletimi söküp götürmem lazım. Ve bir kafam karışmasın diye ön tarafı kendime, arka tarafı da evin eşyalarına diye ayıracağım. E, böylelikle de rahat rahat işte her yere araçlarımı, şeyimi götürebilirim. Şoförüm Ayşegül'e arabayı verip e, ben arka tarafta S beş yüz Long kıvamında burada güzelce çalışmalarımı gerçekleştireceğim. Türk işi P P F. Hadi o zaman yola çıkalım. Aman P P F'imiz boşa gitmesin. Daha uzun yollar bunu kullanacağız.
Belasını versin şeyin.
<laughs> Abiler şu anda bir i X üç kaliteli güzel bir araba geldi. Abi diyor ki ana otobandan çıktım, arka yoldan geldim.
Vallahi.
Dün akşam yağmur yağdığı için Goe'yi böyle bir çözümle kapattım. Çünkü Goe'nin bir su koruması olayı yok. E, sadece splash proof, yani su sıçramasına kadar buradaki çimenleri sulayan cihazın fışkırttığı suya garanti veriyorlar. Ama deli gibi yağmur yağdı dün akşam İzmir'e. Onda herhangi bir garanti durumları yok. O yüzden bunu da şimdi açalım. Şimdi güzel güzel söktüm. Hem kablosunu, toprak olmuştu birazcık. Yere dün çok yağmur yağdığı için e, yavaş yavaş kirleniyor tabii kablosu da. sıfır kilometre. O zaman şu kapağın önemini anladım. Şimdi geliyoruz. Bakın tek elimle önce kapağın yukarı doğru kilidini kaldırıyoruz. Aşağı doğru çektim. yirmi bin T L'yi elimle beraber hop koydum yerine ve İstanbul'a geri götüreceğim. Ya bunu çok seviyorum ya. Şu var ya, aşırı böyle beni tatmin eden zeka dolu bir işlem olarak <laughs> gözüme geliyor. Çok hoşuma gidiyor. Sırf bunu da yine aynı yere, şu şarj yerine bunu da koyayım. Ben kendim biliyorsam bunu iki üç ay sonra kaldırır ofiste depoya atarım. Çünkü ya çok kullanışsız bir şey. Durmuyor, takılmıyor, çıkmıyor. Şimdi son veda da Şile'ye geldi. Şş, ne yapıyorsun lan? Yerim seni ya. Gidiyorum ben. Ben gidiyorum, gidiyorum. Güzel çocuğum benim. Oo, tatlım tatlım, canım benim. Arkadaşlar soruyorsunuz niye bu köpek hep bağlı diye. Birincisi kendisi bizim komşumuzun köpeği. Ee, beni, sahibi ben değilim ve bana emanet edilen şey bu şekilde. Ama ben akşamları burada salıyorum, koşturuyorum. Sadece bu saatlerde gitmeye yakın tutmamız çok zor olduğu için bırakıyoruz. Şila, hadi, hadi. Hadi patini de vereceğim mi? Patiyi de veriyor. İşte bu kadar. Güzel çocuk bizim be. Bir tek bana böyle sıktırır. Yüzünü bir şey böyle yaptırır. Heh.
Yaptığımız son değişiklikte bakın benzin istasyonumuzun şalterini indirmek. Bu ikisini indirdikten sonra şu anda beş çarpı altı trifaze kablomdaki ta en başa gider ki o kutudaki elektriği kesmiş oldum. Bunu hırsızlık için değil, ucu boş. Ya yağmur olur, şey olur. Kaç hafta sonra pantolon giydim bilmiyorum ama düzgün düzgün çıkalım, güzel bir video çekelim diye Dacia'ma uygun, karizmatik bir şekilde buldun.
Webde bunu buldum.
Ondan sonra şimdi ben Dacia Spring'e bineceğim. Arkadaşım tatilden gelecek bir yakın zamanda. Arabasını ona teslim edeyim. Ayşegüller de Tesla'ya çıkacaklar. Sonra benim Dacia'yı bıraktığım yerden beni alacaklar. O yüzden sıfır yüz kalkış. Şu anda bu çıkan patinaj sesleri altmış altı, önümüzdeki motosikletliden dolayı basamadık. yetmiş yediye kadar basabildik. Ee, arabanın iyi bir şeyi var, duruşu var. Minyonluğu falan çok güzel. Sadece dün ben iki yüz kilometre Tesla kullandıktan sonra binince birazcık bocaladım, ne yalan söyleyeyim. Ee, şey, özellikle şerit takibine çok alışmışım Tesla'nın. Bunda olmayışı e, insana ya araba niye durmuyor şeridinde ya, öteki tarafa doğru sapıyor diye bir şey yaptı. Şimdi o zaman bunu sahibine teslim edelim ve P P F kaplamaya geçelim. Evet evet P P F kaplamaya geçelim. Spon marka P E Stretch Film. Bakın bu T P U ya da işte P, P, P F E falan değil. Bu bayağı bildiğiniz, hemen okuyalım ne olduğunu. Şöyle koyayım bunun burasına. yüzde yüz poliüretenden hijyenik bir ortam sağlayacak bir şekilde kullanın işaretli yerden yırtarak açınız diyor. Evet, aracımızı bununla P P F kaplayacağız. Tam tamına on dokuz T L ücreti var, elli metresi. Bakalım neler olacak. on beş mikron kalite. Aslında temiz araba uygulasak daha güzel olur ama, e, şimdi buralar çok kirli. Fakat denemeden bir şey çıkmaz. Anne, gelebilir misin?
Bu şimdi kameraman sen olacaksın.
Ben şu tamponu komple kaplayacağım. Farları marları gidene kadar. Ver abi şeyi, kamerayı.
Gel anneciğim.
Ver bana. Şöyle birazcık daha git. İyice tamponu içerisine sıkıştır. Gel anne, yaklaş biraz.
Acemi, sonuçta şu an P P'nin acemisiyim.
Tabii daha bu işi
Acemi kaplamacılar olarak böyle yapıyoruz. Biraz profesyonelleştiğimizde siz
azıcık elinde şöyle yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Evet. Güzelce gerdirdim. Heh. Metale süper yapışıyor ya hakikaten.
Kesinlikle.
Millet, millet de görünce ne diyecek?
Tabii önemli olan. He?
Millet görünce ne diyecek?
Vallahi bilmiyorum da en son şu anda bu öndeki parçayı sekiz bin T L fiyat veriyorlar dostlar. Ben bunu on dokuz doksan aldım. Biraz önce sizlere gösterdim.
Şuradayım.
Oh çiçek.
Bir de tozlu.
Burası var ya beton gibi oldu.
Tozlu olmasa şey olacak. Araba tozlu olduğu için iyi tutmuyor yoksa.
Tabii tabii. Önce kil uygulaması yapılması lazım. İşçilik oldu ama.
Evet.
Bakalım ilk duracağımız yerde şeyi görürüz. <laughs> Ama buradaki kat izlerini çok sevmedim Ayşegül'cüm.
Bakayım öyle.
<laughs>
Yavrum benim, sen kendine bak.
Benimki de çok güzel olmamış ama.
Onu bir daha bantlayın, yapışsın rüzgar.
Bant. Doğru. Seloteyp almayı unutmuşuz. Cart, curt bir de. <laughs> Bantla yapsak şahane olurdu.
Tamam, senin...
Bunlar P P F'in incelikleri. Bakın otuz mikronu geçiyorum şu anda. Şimdi otuz mikron oldu. on beşte.
Bence P P F'imiz daha var. Oradan turu at yukarıya dön tekrardan.
Şu anda araba da şaşırıyor kendisine. Türk işi P P F. Hadi o zaman yola çıkalım. Aman P P F'imiz boşa gitmesin. Daha uzun yollar bunu kullanacağız.
Diyoruz. Şimdi kalan P P F'imizi nasıl değerlendiriyoruz? Biz bunu israf edemeyiz yani.
Bu P P F her yerde bulunuyor. Bütün A yüz birlerde var. Ay çok hoşuma gitti.
Evet, şu an sırf zevkten yaptığının farkındayım yani.
Baksana mal ceviz. Çok süper.
Abim yanlarını hiç güzel yapmamış ya. Bu yanlar ne bu yanlar, bu yanlar ne bu yanlar. İşçilik sıfır.
Sevgili dostlar, hep beni ön şoför koltuğunda görmeye alıştınız ama bugün hem biraz işlerim var. Birazdan laptopumu açacağım. Hem de arka tarafta öndeki iki hatunun ilerleyişine şahit olmak. Verdim Ayşegül arabayı. Tatlı tatlı kullanıyor.
Görüyorsunuz, şoför olduğum arabada hizmette sınır yok. Böyle yatıp uyuyabilirsiniz dilediğiniz gibi. Annemin gömleğini de üstüne atmış bile. <laughs> Çok hoş hoş uyumuş, hemencik uyudu vallahi. Daha beş dakika yol geldik gelmedik.
Arka koltuktaki kaptan mahfilindeki duruşu bu şekilde devam etmiyordu. Orada Ayşegül kısa videolar çekmiş. Olumsuz örnek oluşturmaması açısından ben bunun promosyonunu yapmayacağım. Ama orada e, bir süredir arabayla uzun yol yaparken ay kardeşim kullandığı zaman yatıp uyuyorum arkada. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye etmiyorum. Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma formülizasyonunda bir şey. Ama işte bir öğretim görevlisini ne mutlu eder? Onun dinlemiş e, kardeşi yapar. Bakın yüz yetmiş iki kilometreyi yüz altmış dokuz watt saatle gelmiş ve iki saattir kullanıyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? seksen beş ortalama yapmış ki biz eski yoldan gittiğimiz için dur kalklar, ışıklar yüz beş yüz on bandını akıtarak hibernation, coasting moduyla arabayı akıtarak e, bunları gerçekleştirmiş bir abi ve bir hoca için bundan başka gurur ne olabilir ki? Yani teşekkür ediyorum. Dinlemiş, öğrenmiş.
Ne günlerden geldik buralara.
Derslerimi ha, ben beni çıldırtmıştı bu yollarda.
Yeşil ne, siyah neyden?
Meğersem Evet, öğrenmiş. İşte derslerimizi dinleyenler öndeler. İkisi birlikte gidiyorlar. Ben arka klimayı kapattırdım. Çok üstüme üstüme. Bir de uyuyanın üstüne kar yağarmış ya. Ondan şey yapamadım ya.
Bütün bunlar videolarımızda var. Annemin gömleği falan böyle üstünde örtülü. Mışıl mışıl uyurkenki şeyler.
Ya ben, ben onu izlemedim de koyarım şimdi.
Var var bunlar. Sen merak etme.
O zaman otuz beş dakikadır aklımıza takılmış yasada domates çorbası içmeye sadece kaç dakika kalmış?
Son otuz iki.
otuz iki bitmiyor, yol bitmiyor. Aklımıza bir girdi, o yüzden bir daha gitmiyor. Neyse hadi bakalım. Biraz daha uyuyup uyanayım ki de gelmiş oluruz. Tanıdığım en iyi kadın şofördür. Net söylüyorum size. Öttürür arabayı. Bak tek seferde geldi. Hiç şey yapmadan gel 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 dememe bile gerek yok. Tamam. Müthiş. Ah, taktık. Şimdi ben bunu app'ten devam edeyim. Ee, en yakıt da aynı sisteme geçmiş. Şu anda direkt hiçbir şey yapmadan kendi kendisine şarj etmeye başladı. Muhteşem bir özellik. Şahane. Burası her şeyin başladığı istasyonlardan bir tanesi. Ben daha o zamanlar meşhur değildim. dokuz on bin takipçim yoktu. Yani şu anda sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz takipçinin olduğu gündeyiz. Ee, en yakıtın bu istasyondan eski uygulamalarıyla çok dertli bir sürecim olmuştu. Fakat bugün teşekkür ediyorum En Yakıt sana. Çünkü kabloyu taktım ve beni hatırladı. Hiçbir şey yapmadan şarja başladı. Ve sağ olsun şu anda kaçla şarj ediyor hemen bakalım. Bu sesi bile aynı. Şu anda yüz otuz sekiz kilowatt saatle şarj ediyor. Bugün günlerden pazar. Bütün İzmirliler İstanbul'a doğru otobandan koşturuyor ve aldığım bilgiye göre bütün istasyonlar dolu ve maalesef, e, onlar orada sıra beklerken biz burada diğer istasyonumuz boş bir şekilde bekliyoruz. İşte feraset, işte zarafet. Teşekkürler En Yakıt.
Bilerek ve isteyerek yapmadım. Çok üzgünüm.
Şu anda benden mutlusu yok. yüz on altı kilovatla yüzde kırk beşe geldik bile. Buradan tek şarjla evimize rahatlıkla gideceğiz dostlar. Hem de köprüden geçeceğiz. Çünkü geriye üç yüz kilometre civarında kalıyor ve ben biliyorum ki kesin üç yüz kilometre doldururuz. O zaman hadi şimdi domates çorbasına gönül rahatlığıyla gidelim. Bir tek kuşa üzüldüm azıcık. Az üzülmedim, bayağı üzüldüm. Bayağı. De içiyor. Nasıl dedim? Nasılmış anneciğim?
Harika, çok güzel.
Şey var mı? Pide gibi ekmeğiniz oluyordu böyle pofidik. Kalmadı. Hadi ya. He, köy ekmeğine geçtiniz. Tamam.
Bak ayran çok
Ayranımız da çok güzel. Oh. Götürelim bakalım.
Oh! Araba muhteşem şarj oluyor. Tek şarj edeceğiz. Namazlar kılınacak falan derken yüzde doksan yediye kadar şarjı işaretledim. Neden doksan yedi? Vallahi bir bilimsel bir şey yok. Canım öyle şarj etmek istiyor. Tostlar da geldi. Güzel akşam yemeğimizi yiyelim. Bunun hayalini kuruyoruz. Tam bir saattir. Dikkatinizi çekeceğim. Jumbo marka tabaklarda servis ediyor. Şimdi bize şurada neydi tostçunun adı? Dağsan tost muydu? Dağ...
Şu köşesi görünüyordu, adını bilmiyorum.
Şurada bir tane şey var. Tostçu var. Da hep buraya yazarken oraya gidin demişlerdi. Güzel dostlar. Orası da güzel de. Yasa'nın kalitesi, temizliği, ferahlığı, tuvaletleri, şarj istasyonu o kadar mükemmel ki dünyanın en iyi tostu olsa bile bana şu toplam zevki veremeyebilir. Bakın bu mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Ekmek harika. Ya daha ne arayabilir ki insan?
Ne götürüyordu aslında?
Pide kalmamış.
Sordu aldım.
Gerçek erkekler annelerinin çantalarını koluna takar taşır. Arkadaşlar araba yaklaşık dört yüz elli T L'lik elektrik alacak. Tost yüz T L olmuş çift kaşarlısı. İki tane söyledik. Ee, ve iki tane de çorba söyledik. Çorbalar da yetmiş beş lira olmuş. Yani üç yüz elli T L. Üç tane ayran dört yüz elli T L diyeyim ben size. Şeyle alakalı. dört yüz elli T L. yüz on T L şu içecekler tuttu. İki, bir çikolata şeyde. beş yüz altmış T L. Şimdi ben burada neye dikkati çekeceğim sizlere? Ben buraya elektrik almaya diye geldim. Görüyor musunuz bende yarattığı ciroyu? Buradaki istasyon sadece bir istasyon değil. Yasa tesisleri buradan belki de yüzde on para kazanacak. otuz kırk T L. Fakat bana sattıklarıyla zaten çok büyük bir ciro farkındalığı sağlıyor. E, bence bunu bütün istasyonlar gelecekte, yani şu anda düşünsene, e, benzinlik yapamaz burayı yasa ama elektrik istasyonu yapabiliyor. Çok büyük bir çarpan kuvvetiyle, e, karlılıklarını arttırabilecekleri bir olgu. altı yüz lira harcadım ya. Hiçbir şey yok. Bedava tuvalet, yemekler, bir de tost yedik yani. Bedava yemekler, tost altı yüz T L. Ee, inşallah elektriğimize zam gelmez ama bu gidişle ona da gelecektir diye düşünüyorum. O zaman şimdi şoförlük sırası bana geçiyor. İstanbul'a akşam da karanlık olduğu için ufak tefek birkaç bir şey daha eklerim. Eve gidince de toplam, e, günü anlatarak kapanışı yaparız.
Belasını versin şeyin. Ana yolun.
Abiler şu anda bir i X üç kaliteli güzel bir araba geldi. Abi diyor ki ana otobandan çıktım, arka yoldan geldim.
Vallahi billahi abi.
Oradaki hepsi İzmir'den geliyorsunuz.
Evet. Daha doğrusu İstanbul Bodrum'da.
Bodrum'dan geliyoruz. Bodrum'dan hepsi dolu olduğu için buraya geldiniz.
Buraya kadar.
İşte Ee, elektrikli araba kullanmanın güven, özveri ve tecrübe gerektirdiğini. Ben size full eski yoldan geldim. Biz onunla rahat rahat. Boştu zaten burası. Neyse şimdi siz de doldurursunuz. Bütün zeslerde kuyruk var değil mi şu anda?
Evet.
Ya bozuk ya kuyruk var.
Evet.
Abi kuyruk bak. Burada iki tane var değil mi?
Evet.
Kesin hepsinde bir tane var.
Bir tane var.
Yazıklar olsun. Bir de Vestel. Yani Türkiye'nin en büyük şeyi ama en yakın ya başkası şeyim yani.
Tatil dönüşlerinde abi bu yoldan gelin. Birazcık eski ama zaten yüz onla geliyorsun. Hem az yakıyor araba hem de burası full boş.
Burada, buradan devam ediyor değil mi?
Buradan ben şimdi ileriden otobana gireceğim.
Ha, normal otobana.
Tertemiz. İstanbul, İzmir'den buraya gelene kadar yüz on liram cebimde kaldı otobana göre. Hem de şey yapacağız şimdi.
Ya onun da değil de hani biraz gidelim mantığına bakıyoruz ama
He.
Gitmeye git yani gidelim der
He.
ama
para değil.
Ama basınca da çabuk bitiyor pili.
ya abi basalım önemli değil ama en azından şey yok ya.
Biz üç tane yere girdik. Üçünde de biri bozuk çıktı. E,
Tamam.
İki tanesi full.
iki tanesi dolu çıktı.
Bir tanesi de mesela on bir kırk beşe veriyor. Şarj için o da sıra alman lazım.
Sırada. Oo. Şu anda daha da mutlu oldum.
Böyle bir sıkıntı var.
Keyifteydim. Şimdi biraz daha keyifte oldum. Ee, otobana girmedik biz. Eski yoldan geldik. Neden? Çünkü bugün günlerden pazar ve İstanbul'a dönüş var. Muazzam bir kalabalık var. Elektrikli aracımızla bir saniye beklemeden boş istasyona park ettik. Harikulade bir şekilde doldurduk. yüzde doksan dörde kadar, eve kadar bir daha durmama gerek yok. kırk beş dakika sürdü. Yemeklerimizi yedik, rahatladık ettik. İnsanların acısını görüyor musunuz? Ana yoldan gidiyor, otobandan gidiyor. yüz yirmi T L buraya kadar para veriyor. Çıkıyor Susurluk'tan geri dönüyor bu istasyona gelmek için. Neden? İstasyondaki zeslerin ilk randevusu saat on bir kırk beşe kadar full. Hepsi dolu. Önceden rezervasyonlarla kapatılmış. Arkadaşlar işte bu bir tecrübe. İki ay içerisinde biz bu ailece şu anda baktığımda on üç bin kilometre yapmışız. on üç bin kilometrelik tecrübenin ışığında bunları yapabiliyoruz. Siz siz olun, planlamanızı, programınızı e, istediğiniz kadar dikkatli yapsanız da zesler dolu ya da arızalı işte. Bu kadar. Bitti gitti. <laughs> Keyifle gideceğim. Ay çok mutlu oldum. O zaman bir Engin
Hatta
Burası da bomboştu, bu taraf
Ozoren. Heh.
hatta bir tane şimdi yanaşan Tesla'yla biz aynı anda yoldaydık.
bomboş.
Heh.
O benim yanımdan böyle yüz otuz yüz kırkla geçti. Ben böyle baka kaldım, hani geçiyorsun ama niye yani niye yüz kırkla gidiyorsun derken.
yüz otuzla gidiyor, otobana giriyor. Otobandan zesten doldururum diye. Öyle bir zes yok. Hepsi dolu şu anda. Sonra tekrar otobandan çıkıp geri geliyor. Ben şimdi yola çıkıyorum. Hangimiz daha hızlı gittik İstanbul'a? yüz altmışla yanından geçtiğinde. Evet dostlar, ben daha hızlı gittim. Şu anda bizim yola çıkış süremiz sadece iki buçuk saat oldu. kırk beş dakika aramızı verdik. Normal bir benzinli motorla gidermiş gibi evimize varacağız. Bu da biz e, gerçekten e, şeyden çok mutlu oldum yani. Arabamdan mutlu oldum, kardeşimden mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Harikulade ya. Müthiş.
Güzel planlamışız bunu böyle yaparak.
on numara, on numara.
Evet.
Otobandan gider miyim ya? Bak bana öyle bir göz var mı? Var mı? Var mı? <laughs> He, şimdi girerim otobana. Neden? Zaten Susurluk'tan giren birisiyim. yüz yirmi liram da cebimde kaldı. Tostların bir tanesi bedavaya gelmiş oldu. Sırf araştırmacı gazetecilikten dolayı bu istasyona girmek istiyorum dostlar. Evet, yani normal benzinli arabaların bile büyük trafiği varken
Benzinlikte bile kuyruk oluyor zaten. Pazar akşam dönüşte.
evet, bir tane Tesla e, arkadan yanaşmış ve burada tek bir tane şey var.
Makine var.
Tek bir makine var. Burada bir kavga gözükmüyor ama o, o da düşük hızlı bir tane zes. Biliyorum ben burayı. seksenle şarj edebiliyor. E zaten şu anda bir Tesla ile dolu. Biz de daha önceki yasamızda doldurmuş olduk.
Gurbette sahipsiz.
Şimdi burada iki yüz yirmi iki yüz yirmi yazıyor şeylere. Bakalım benden ne kadar isteyecekler.
yüz yetmiş.
yüz yetmiş, sınıf bir, altmış lira.
altmış lira. altmış lira.
Yani bu durumda ne oldu arkadaşlar? iki yüz yirmiden altmış çıkartırsak yüz altmış T L. Çok özür dilerim, şunu da açayım. yüz altmış T L cebinde kalan Engin ne yapar?
Oynar. <laughs> Hem de bir de
Bir de elektrik olmadığı için geri döndüğümü düşünsem.
sıra beklemeden elektriği aldı hiç.
Red Bull gidiyor. Kanatlandırır Red Bull.
Al senin de burada. Red Bull'un.
Aynen, Red Bull'suz yola çıkmam. İkinci sıra hatları çekmişler. Ayşegül'e dedim ki kahve alsana Ayşegül. O da dedi ki abi çok sıra vardır, boş ver beni şimdi uğraştırma ya falan filan. Feşmegan, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi.
E, yarım saat bekledim sadece onun için. Yanıyor, yanıyor.
Ya Rabbel Alemin, sen bu kullarının yol sevaplarını kabul eyle.
Köfteci Yusuf yanıyor, yanıyor.
Amin. Yol boyu aşırı dolu olan zesler şu anda baktığım zaman bomboş. Hiç kimsede bir problem yok. Üçü de boş. Ee, rahatlıkla şarj edebilir. Çünkü Bursa'yı geçtik. Artık İstanbul'a çok yaklaştığımız için bu zeslerde bir problem gözükmüyor. E, zeslerde boşalmış var. Yani öncekilerde yer yok. Üçlü, dörtlü, beşli, altılı bekleme durumları varken burada zesler boş. Ama benim bunu almama gerek ihtiyacım var mı? Benim bunu almama ihtiyacım yok. Çünkü arabam zaten gırtlağına kadar elektrik dolu. Öyle bir durum. Zeslerde bir yazılım hatası var. Şu anda gelen araç da çalıştıramadı. Bunlarda da e, şey var diyor ama ben denemedim tabii.
Sevgili arkadaşlar, benim şu anda şarjım yüzde altmış dört. Eve kadar gidecek şarjım var. Ama sadece sistemin çalışıp çalışmadığını bilenle bilmeyenin arasındaki farkın olup olmadığını görmek için takıyorum. Zes'e bir laf etmeden önce mavi oldu. Ee, şimdi anlaşmaya başlayacak ikisi. Çünkü burada kendi kendine çalıştırma özelliği var. Bakalım direktman işlem başlayacak mı? Ee, bir, bir ya da iki dakika bir şarj alacağım. Sadece bunu denemek için yapıyorum. Bir uygulamasına gideyim. Belki Aa, başladı bakın. İşte dostlar, Tesla'nın güzelliği bu. Şarj başlıyor. Lütfen bekleyiniz diyecek. Tak diye aralarındaki anlaşmadan dolayı benim şarjım başlayacak. Yan taraftaki B M W şarjını başlatabilmek için çok uğraştı. Bir yazılım hatası aldı. Ee, İstanbul İzmir otobanında İzmir İstanbul yönündeyiz ve şeyimiz, şarjımız başladı. Cayır cayır şarjımız başladı. Bakıyorum kaçlı şarj oluyor. Şu anda yetmiş dört kilovatla düzgün bir şekilde şarjımızı alıyoruz. Ee, gelmişken de azıcık dolduralım. Eğlenceli bir yolculuk yaparız bari. Yapıştırır yapıştırır geçeriz.
Yapıştırırız azıcık. Çok severim.
Evet. <laughs> Ee, şu anda tamamen canlı yayındasınız. Bakın görüyorsunuz, muhteşem. Taktım ve birinci dakikada aralarında anlaşarak başladı. Telefon konuşması yapmadım. Kart okutmadım. App'i açmadım. Aracım kayıtlı olduğu için zes bağladı. O yüzden e, ya işte çalışmıyor, hatlarda problem var, yazıklar olsun zes demeden önce e, güzel bir şekilde olayı kontrol etmeniz gerekiyor demek isterim. Hem de yüz seksenliğe bağladım ben. yüz yirmilikte de değil. Bu taraf yüz yirmi ile şarj oluyor. Ama benimkisi yüz seksen ile şarj oluyor. Zes'teki rezervasyon yaptıran benden sonraki arkadaşıma söyleyeyim. Zaten hepsi boştu. Yani rezervasyon her zaman iyidir ama kaçırırsan da yüz yirmi T L'yi yapıştırıyorlar. Onu da bilmeni isterim. Zaten burası boştu. Normal yoldan gelerek yaparsan da gayet güzel olacaktı. Ama olsun. Ee, kaç oldu Ayşegül? Yüzde
altmış yedi.
altmış yedi. Kaçtı? altmış üçte mi başlamıştık? Yüzde dört enerjiyi aldık bile. Sanıyorum iki ya da üç dakika oldu. Ekrandan bakalım kaç kilowatt veriyor. yetmiş beş kilowatt da veriyor. üç kilowatt enerji aldık. iki dakikadır, e, çalışıyor. Hazır gelmişken ya gecemiz güzel olsun. Buradan sonra şimdi İzmir otobanının tadı basa bas geçer. Şöyle yüzde altmış sekiz, yüzde altmış dokuz olacak ve yetmişte ben bunu çekeceğim. Daha fazla gitmemize gerek yok. Sadece üç dakikada yüzde yedi enerji aldım. Şarjı durdura basıyorum. Üyelik kartı okutun ya da mobilya. Çünkü birisi gelip de bunu bitirmesin diye buradan bastırtmıyor. O yüzden Ayşegül şarjı durdur diyebilir misin arabanın içerisinden kardeşim?
Dedi, tatak yaptı, bitti. Bunu çekiyorum. Sadece üç dakika şarj ettim. Bu da araştırmacı gazeteciliğimize Tesla gücünü göstermek adına gerçekleştirdiğimiz muazzam bir iş oldu. Gidiyoruz. Sevgili B M W, e, yani, e, umarım bir gün sizin de böyle bir teknolojiye sahip olursunuz. E, yani hayatımda durduğum en kısa D C şarjı, sadece yedi kilowatt aldım. Bunu alabilmek için evde benim kırk beş dakika şarj etmem gerekiyordu. dört dakikacık şarjımı yaptım ve bu şarj açıkçası arabayı birazcık şımartmak için kullanacağımız şarjdır. Yolda şimdi, e, güzel güzel gidelim.